Merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle intro nasıl yapılır eğitiminde beraberiz. Introyu yapacağız arkadaşlar. Çok sorulan bir konu. Template koyuyorum. Hayır, bana intro yap diyorsunuz. Arkadaşlar ben paralı yapıyorum demiştim. Paralı yapıyorum. Ama hala da ısrarcı olanlar var. Ben de öğreteyim dedim. Çekeyim bu yükü üstümden. Arkadaşlar Cinema 4D partı ile hangi part olacaktı bir de? After Effects partı çekeceğim. Bu Cinema 4D partı. İnşallah güzel bir video olur. Oyun olur diyecektim. İnşallah. Aksaklık olmazsa. Tamam, 90 frame'lik bir. Önce bir HDRI açmamız gerekiyor. Bu Free HDRI Lightroom yazınca arkadaşlar çıkıyor. İstediğiniz HDRI'leri indirin. Benim HDRI'm var diyorsanız ben o ilk baştaki HDRI var bende. Önce bir HDRI'nin ilk dosyasını açıyorum. Her şeyi siliyorum. Bu HDRI şeyi hariç. Sonra HDRI'nin altındaki şeyi açıyorum. Tamam. Bunu buraya atıyorum. Tamam, bitti arkadaşlar. HDRI'miz da var. Her şeyimiz var. Ben bu HDRI'den hiç hoşlanmıyorum. Bu HDRI'yi koyacağım. Hemen başlayalım. Önce bir yazı oluşturalım arkadaşlar. MoGraph No Text diyoruz. Bu herkesin bildiği bir şeydir. Ben size template yapacağım. Template değil de o son intromu nasıl yaptığımı göstereceğim. İsmail yazayım. Ya da İsmail. Tamam. Intromun adı bu. Burayı 80 yapıyorum. Caps'e geliyoruz. Flint cap. Flint cap 15'e 5 değil 2. 15'e 2. Sonra tamam. O flint cap'leri yapmamın sebebi gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşaklık oldu. Gördüğünüz gibi. Çok belli olmuyor ama yumuşaklığımız oldu. Önce ben bir şurayı 250 frame yapayım. 250. Şöyle sürükleyerek 250 yaptım arkadaşlar. Şimdi font seçeyim. Font seçmem için biraz şöyle gelmem lazım. Frame göstergesi niye var ya? Boş verin. Audacity'den kaynaklanan bir şey olabilir. Bakalım. Molot <laughs> çıkmıyor.
Hunger Games. Ya yine aynı sorun. Text yazacağım sonra. Arkadaşlar ben de böyle sorunlar olabiliyor. Oldu bile. Tamam. İsmail yazmam gerekiyor o zaman. Tamam arkadaşlar. Yazdım. Bu font iyi mi? Çok oyuncakçı be. Sport Pro. Çok kötü. Bu zaten gelmez. Wanted. Niye gelmiyor? White Latin. Want. Oh. En çok kullandıklarım gelmiyor. Bunu seçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir yazımız oldu. Ama ben buna orta şey koymam gerekiyor. Şimdi depth'ini kaç yapalım? 45 yapalım. Caps'e gelelim. Radius'ları 4 yapıyoruz. Tamam. Şimdi yana gelelim. O yazıyı seçip göz kararı ortaya getirelim. Tamam, yazımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi renk ekleyeceğiz. Ortaya ya da dışa bir gri istiyorum. Ortaya da kırmızı olsun. Böyle bir render çekelim. Bir dakika arkadaşlar. Sorun oldu. Tamam, ortada olsun. Ama ben eski şeyimi gösterecektim. Ondan yeşil olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeşili yaptık. Güzel bir görüntü elde ettik. Boyalarımızın ikisini de CTRL'ye basarak seçiyoruz. Kubik seçiyoruz Project'ını. Simula'sını da işaretledikten sonra fıstık gibi bir yazı çıkıyor ortada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar detaylar belli olurdur. Belli olmuyorsa yakından bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kabartma gibi bir şey var. Tamam, yazıyı böyle oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu ikisini seçip Group Object yapayım bir. Şimdi buna tıklayıp Null yaptıktan sonra, Group Object yaptıktan sonra buna tıklayıp bu işarete, sonra buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu ortaya getiriyoruz. Böyle böyle böyle. Tamam mı? Tamam, yaptık. Çalışıyor mu diye bir deneyelim. Dur.
Bunu çıkartmamız gerekiyor. Tamam, çok güzel oldu. Eşit dönmesi için bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi bir kamera ekleyelim. Önce bir circle ekleyip, özür dilerim, saatim çaldı. Yazıyı seçip yazıyı circle'a tam oturtturalım. Circle'ı seçip kamera açıp gördüğünüz gibi buna tıklayıp eksiye basarak gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğin yere oynatabiliyorsun. Hiç kaymadan. Ben böyle yapmıştım arkadaşlar. İndirenler görmüştür. İndiren sayısı yok da. Arkadaşlar şöyle geldim. O önceki template'imi söylüyorum. Yapıyoruz tabi. İsterseniz baslı müzikler de koyabilirim. Müzikler için 10-20 like. Çok değil. Önüne gelen bir like atsa yeter. Tamam arkadaşlar. 20 like'a da gerek yok. İşte gönlünüzden ne geçerse. Sıfıra gelelim arkadaşlar. Frame atalım. 40'a gelelim. Böyle yapalım. Çok yanlış oldu. Böyle. Biraz düzelttim orada ben. Böyle yapıyoruz. Tamam. Burası bu kadardı. Sonra 60'a düzeltmiştim. Göz kararı. Böyle bir şey yapmıştım. 60'a. Sonra 133'e falan gelmiştim. Böyle bir düzen yapmıştım. Arkadaşlar siz durdurup durdurup uygulayabilirsiniz. Sonra 220'ye kadar 220 bir de böyle yapmıştım. Ama bu üstten bakıyordu. Frame. Gördüğünüz gibi böyle bir şey elde ettik. Sonra sonuncu frame'e gelmiştim. Böyle bir dönme yaratmıştım. Döndüm. Biraz yamulttum ekranı. Oldu, şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Frame. İzleyelim.
Daha başlangıç aşaması. Şimdi kameramızla oynayalım. Kamerayı seçelim arkadaşlar. Kameramızı biraz yaklaştıralım. Ben böyle istiyorum. 40'a geldim. 40. Dediğim gibi o şeyi yapıyorum. Orada biraz uzaklaştırmıştım. Çok az birazcık. Buraya kadar birazcık yakınlaştırmıştım. Sonra sonuncu 220'ye gelelim. Böyle yapalım. Ve sonuncuda da klasik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben burada kaça kadar yazı dönmüştü? 60'a kadar dönmüştü arkadaşlar. Yazımızı seçeriz. Seçelim doğrusu. Ve böyle bir yanlış yapıyorum. Başlangıçta dönmüştü. Buraya kadar dönmüştü. Hatırladığım kadarıyla. Çünkü ben çok bakmıyorum arkadaşlar. Frame attım arkadaşlar orada. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım yine. <laughs> Frame attım. İşte böyle bir şeyle karşı karşıya geldik. Sonra 40 bir frame attım. Sonra onda da böyle bir dönme efekti yaratmıştım. Hatırladığım kadarıyla. Çok yanlış yaptım. Abu. Delete yapalım şunu bir. 50'ye yeniden gelelim. Sıfıra gelelim. Tamam. Şöyle bir dönme yaratmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey yapmıştım.
Circle dedim, circle demişim. Özür dilerim. Ben buraya şey eklemiştim. Ya havaya kalkıyor ya. Şimdi yazımızı CTRL'ye basılı tutarak seçelim. MoGraph Effector Plane. Sonra Falloff'a gelip box yaptık. Bunun hepsi 200. 200, 200. Böyle yapmıştım arkadaşlar. Bunu bir düzgün seçelim. Sonra parametre gelip bunu 75 yapmıştım. Hatırladığıma göre. 35, 35. Tamam, scale eklememiştim ama şimdi ekleyeceğim. 1 eksi 1 eksi 1 yapıyoruz arkadaşlar scale'imizi. Sonra rotation'ımızı açıyoruz. Bunu 30 yapmıştım. Şunu 25 yapmıştım. Şunu da 30 yapmıştım. Şimdi ben buna bir dönen bir şey yapmıştım. Dönen küpler. Onu yapalım hemen. Ama delay ekleyelim. Yazılarımızı yine seçelim. MoGraph Effector Delay diyelim. Effector'a gelip bunu 70 yapalım. Buraya sakın yazmayın, çalışmaz. Sampling yapıp Önce bir bunu seçip Helix eklemem gerekiyor. Helix'imi Z'ye yaptım. Birazcık yapamadım bak. Yapalım. Arkadaşlar bunları yükseltiyoruz. Gördüğünüz gibi. Birazcık sıklaştıralım. Yazımıza ekleyelim. Sıklaştıralım. Sık. Sık. Tamam. Böyle bir şey yapmıştım hatırladığım kadarıyla. Sonra küp ekledim. Kübe. Sonra kübü boyutlara 50, 50, 50. Sonra buradan ayar yapmıştım. Ayar çekmiştim. Böyle üçgen yapmıştım. Üçgen yapacağım yine. Çok güzel oluyor çünkü üçgen. Şimdi Moverat Cloner ekliyoruz. Kübü cloner'ın içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Yani cloner'a geçmemişim. Şimdi Object'e gelip Object yapıyoruz. Helix'i içine atıyorduk galiba. Kafa gitti. Bir de bitmiş. Reklam yapmayalım şimdi. Aklımdan gitti lan. Cloner'ı Helix'le bir Object yaptık. Sonra Cloner'ı seçelim. Aşağıya gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada dönme efekti diyor.
Çoğunluğunu ayarlayalım. Ayarlayabileceksek. Tamam. <laughs> Tamam arkadaşlar. Bayağı şöyle 50 yapalım şunu. Bu ne işe yarıyor? Bu sıfırda kalsın. Bu da sıfırda kalsın. Bu çoğaltıyordu, değil mi? Döndürüyordu bu. 50 idi bu. Böyle olsun. Şimdi arkadaşlar Helix'ten ben bunun şeyini ayarlamam gerekiyor. Tam oturacağı yeri küçültmem gerekiyor yani. Küçülmüyor ama. <laughs> Introda çok becerikli değilimdir ondan. Fail. Fail. Videoda fail yaptı. Şimdi Cloner'a geliyoruz. Bildiğim kadarıyla. Target'ı seçiyor muyduk? Unutmuşum kardeş. Arkadaşlar ben bir hatırlayıp geleyim. Sonra geliyorum. Geliyorum bakın. Aklıma geldi arkadaşlar. Şöyle sıfıra geliyoruz. Bunu sıfır yapıyoruz. Galiba. Bunu sıfır yapıyorduk. Dur. <laughs> Tamam. N CTRL'ye basarak End'in yanındaki şeye basıyoruz. Tamam. Şimdi 40'a kadar olması gerekiyor. Şimdi bunu 100 yapıyoruz. Kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ortadan başladı ama olsun. İdare eder. 60'a tıklıyoruz. Sonra şimdi patlama efekti vereceğim arkadaşlar. Önce bir klonu seçip MoGraph Effector Random. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kadar 0 oluyor. Keyframe atıyoruz.
Oh, ne güzel oldu be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İş belli olmuyor zaten. Ortadan başladı. Fark etmez. Bilgisayar oynattım yerine. Tamam. Şimdi yapacak bir şey kalmadı bildiğime göre. Kaldı mı? Düşünelim. Dönmeyi ekledik. Her şeyi ekledik arkadaşlar.
Kalmadı. Arkadaşlar şimdi render ayarlarına geçelim. Edit. Şimdi bunlar 1280'e 720 olması gerekiyor. Frame range'i all frames yapıyoruz. Save'e geliyoruz. İstediğiniz bir yeri seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben yeni bir klasör oluşturacağım masa üstüne. Render yazayım. Arkadaşlar dosya adını istediğiniz şey yapabilirsiniz. Ben render yapacağım. Daha güzel bir ad. Alpha channel seçili değilse seçeceksiniz. Ve Allah'a emanet. Tamam arkadaşlar, bitti. Bunun render'ı bittiğinde After Effects partı gelecektir. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye.